Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikinci el aldığımız bir parçanın bakımı temizliği ile alakalı bir video çekmek istedim. Bunu göstereceğim sizlere. Burada görmüş olduğunuz gibi yakın zamanda videosunu koyacağım bir sistem var. Anakart, işlemci, RAM'ler. Bunu ikinci el olarak aldım. Görmüş olduğunuz gibi fazlasıyla tozlu. Buradaki fanın içini görebiliyor musunuz? Şöyle bir göstermeye çalışayım. Hem anakart olsun hem fan, işlemci fanı olsun. Buralar yeterince tozlu. Bunu öncelikle temizliğinden başlayacağım. Fanı çıkartacağız. Şimdi kenarda alayım fanı. Bir yandan da direkt işlemcinin üzerindeki eski termal macununu göstermek istiyorum. Bu bu kadar zor olmamalı ya. Görmüş olduğunuz gibi termal macunumuz da oldukça eski ve berbat durumda. Şimdi buradaki işlemcimizi çıkartacağız. Daha sonra diş fırçasıyla, eski bir diş fırçası olsun mümkünse. Eski bir diş fırçasıyla, kuru olduğuna da bu arada emin olun. Buraların tozunu alacağız. Burada hava tabancası da tutabilirsiniz ama diş fırçası burayı daha rahat çıkartacaktır tozunu. Daha sonrasında hava tabancası tutabilirsiniz ya da hava tabancanız yoksa bir saç kurutma makinesi yardımıyla oradaki tozları temizleyebilirsiniz. Daha sonra termal macununu temizleyeceğim. İşlemci soğutucuyu temizleyeceğim. Burada araları bayağı kirli, fazlasıyla tozlu. Gene fanını temizleyeceğim. Bir yağlamasını da yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bununla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi yavaştan anakart temizliğine geçelim. Evet, şimdi temizliğe başlıyorum. Yanıma birkaç malzeme almam uzun sürdü. Tekrardan devam ediyorum. RAM'lerimi çıkartıyorum. RAM'lerim gayet temiz bu arada. Bunları daha sonradan aldım. Bu anakart üzerinde tek slot 8 GB 1133 1333 frekans bir RAM vardı. Bunlar da 2x4 1600 frekanslı RAM'ler. Bir yandan da şu anakart üzerindeki soğutmayı oturttuğum, işlemci soğutucusunu oturttuğum plastik ayakları da sökeceğim. Şimdi bir ıslak mendil çıkartalım. İşlemci üzerindeki eski macunu alalım. Şimdi işlemcimi söküyorum. Görmüş olduğunuz gibi ki bu aralara bile birazcık hani termal macun kalıntısı girmiş. Onları da temizlemem lazım. İşlemci üzerindeki pinlerim sağlam, sorunsuz. Bunu şöyle kenara alabilirim. Şimdi şöyle göstereyim. Şuradan şöyle dışarıya attıracak şekilde şu araları temizlemek istiyorum. Bakın şu içerideki deliklere bile şey girmiş. Macun kalıntısı girmiş.
Şimdi şöyle birazcık göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi oldukça temizlemeye çalıştım.
Evet, şimdi fan temizliğine geçiyorum. Burada vidaları bir an önce söküyorum. Fanımı kenara ayıracağım. Çünkü soğutucu bloğumu, alüminyum bloğu musluk altında ayrı bir şekilde temizleyeceğim. Fana herhangi bir şekilde su girmesini istemiyorum. Zarar görmemeli. Orijinal fanını oldukça iyi korumalıyım. Görmüş olduğunuz gibi oldukça leş gibi olmuş buradaki soğutucu blok. Buraya ayrı bir ses kaydı eklemek istedim. Birazdan soğutucu bloğumu da temizleyip karşınıza çıkacağım.
Evet, şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi alt yüzeyi tamamen termal macundan arındırdım. Bu aralardaki pislikleri temizledim. Oradaki termal macun kalıntılarını temizledim. Üst tarafı temizledim. Şu anda bu soğutucu blok, yani bu alüminyum blok tamamen temizlendi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi fanı temizleyeceğim.
Evet, fan temizliğinde ıslak mendil kullanıyorum. Su altında tutmuyorum kesinlikle. Böyle bir şey yapmayın. Fanın içerisindeki oradaki ufak bir anakartı var. O zarar görmemeli, oksitlenmemeli. Ve birazdan temizliği tamamladıktan sonra yağlama işlemine geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi tornavida ile aralarına iyice girerek oradaki toz kalıntılarından, pisliklerden iyice arındırıyorum. Hem dezenfekte etmiş oluyorum hem de temizlemiş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi kablolarında bile toz var hala. Buraları iyice arındırıyorum birbirinden ve birazdan bakın ilk temizlediğim bezle ikinci bez arasındaki ıslak mendil, daha doğrusu arasındaki farkı kendiniz görün.
Evet, fanı yağlayacaktım. Bir sıkıntıyla karşılaştım. Şimdi açıyorum fanın alt tarafını. Burası kapalı. Şöyle ışıkta tuttuğumda, yani burada herhangi bir silikon parça vesaire kapak yok. Normal şartlarda birçok fanda, örnek olarak gösteriyorum şu fanı. Bakın burada kapak vardır. Burada bir plastik vardır, pim gibi. Fanı tutar. Buradaki pimi çıkartırsınız. Fan direkt aşağıya düşer. Orayı yağlarsınız. Haliyle yağlayamadım. Yani yağlayacağım şimdi ama sıvı bir makine yağı ile yağlayacağım. Ve fanımı boşta çalıştırdıktan sonra soğutucu bloğu ve anakarta takacağım. Şu an o işlemi yapacağım.
Evet, bu tarafta yaptığım ekstra bir şey yok. Makine yağını aralardan içeriye sızdırıyorum. Fanımı yağlamam gerekiyor sonuçta. Daha sonrasında da ıslak mendille arta kalan yağları, etrafa sızan yağları temizliyorum. Görmüş olduğunuz. Evet, buradaki adımda fanımı 12 voltta çalıştırıyorum. Çünkü içerisine damlattığım yağın fazla olanlarının daha sonrasında işlemci üzerinde çalışırken anakartıma gelmesini istemem. Anakarta herhangi bir şekilde zarar dokunsun istemem.
Bu yüzden 12 voltta çalıştırıyorum. Aralardan sızan yağları, fan yaprağına gelen yağları daha sonrasında ıslak mendil ile tekrardan temizliyorum. Bu aşamayı 1-2 defa tekrar ettikten sonra fanımı tamamen içerisindeki yağ hariç etrafa sızan yağlardan arındırmış oluyorum ve fanımı artık temizliği ve bakımı bitmiş oluyor.
Kalacak. Anakartımı şöyle yanıma alayım. Mandal aşağıda kalacaksa fanımı kablosu yukarı gelecek şekilde böyle monte etmem daha iyi olur. Çünkü fan soketleri her zaman sağ üst köşede ya da sol üst köşede oluyor. Tamamdır. Şimdi işlemcimi son bir kez daha temizleyeceğim. Onu da şöyle size göstermek istiyorum. Bakın işlemcinin hala yanında macun kalıntıları var. Üstünde hala kirlilik söz konusu. Şöyle yere oturtacağım ve işlemcimin o yandaki macun kalıntılarını, üstünü bir güzel temizleyeceğim. Evet, işlemcimi artık anakartıma takabilirim. Anakartta biliyorsunuz nasıl takıldığını göstereyim. Tornavida ucuyla göstereceğim. Şurada bir üçgen var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Olabildiğince göstermeye çalıştım. Aynı üçgen görmüş olduğunuz gibi işlemcimin köşesinde de mevcut. Burayı aynı şekilde denk gelecek şekilde oturttum. Bakın işlemcim oturdu. Artık iğnesini indirip sıkıştırmada işlemciyi. Bu kadar. İşlemci montajı çok kolay. Herhangi bir korkacak bir şey yok.
Evet, sıra geldi termal macun sürmeye. Termal macunu kıvamında sürmeniz gerekiyor. Ne çok fazla olmalı ne az olmalı. Çok fazla olursa gene soğutucu blokla işlemci arasında boşluk olacağından işlemciniz ısınır. Az olursa da gene işlemciniz ısıyı iletemez. Kıvamında, ayarında sürmeniz gerekiyor.
Oturtabilirim. Fanı oturtmak da o kadar zor değil. Şimdi gösteriyorum. Şuradaki üsttekini önce oturtacağız. Buradaki plastik ayağı kaldırıp bir yandan oturtmam zor oldu. Görmüş olduğunuz gibi tırnağı oturdu. Daha sonra aşağıya oturtuyoruz. Aşağısını da oturttuk. Ve artık kilitlememiz kaldı bir tek. Bunu kilitleyip bıraktığımızda artık soğutucumuzu da tamamen oturtmuş olduk.
Evet, şimdi RAM'lerimi takacağım. RAM'lerim gayet temiz. O yüzden RAM'lere herhangi bir şekilde hani temizlik bakım yapmıyorum. Şu kablomu şöyle düğüm attım. Ufak bir düğüm. Bunu atmak zorunda değilsiniz. Ben burada kablo fazlalığı olmasın diye atıyorum bunu. Burada iki tane fan girişi var. Şimdi onu da göstermek istiyorum. Yazılar okunuyordur herhalde. CPU fan, yani işlemcinin fanı bu tarafta. Bu da case fan, yani kasa fanı. Aklınızda bulunsun. Hangisine takacağım diye karıştırmayın. Slotlarımı açtım. Zaten açıkmış. Şimdi birinci slota ilk RAM'imi oturtuyorum. Bakın burada çentik var. Burada da tırnağımız var. Ona uygun gelecek şekilde takıyoruz.
Kısaca araya giriyorum. RAM temizliğinde pimleri temizlerken birinci önceliğiniz kurşun kalem silgisi olsun. Daha sonrasındaki ikinci seçeneğiniz kolonyalı mendil ya da ıslak mendil olsun.
İşlemci, RAM, soğutucu montajım tamamen bitti. Daha sonrasında aldığım diğer parçalarla beraber bu anakartı şeye takacağım. Kasamın içerisine takacağım. Kasa temizliğini de göstereceğim. Şu an için buradaki işlemimiz bitti.